Savunma beklenmedik yerden geldi.
Bugünlerde böyle şeyleri sık sık görüyoruz. Forvetlerin iş tanımı epey genişledi.
Rijkaard. Bitirilmesi gereken bir fırsat varsa aradıkları isim kesinlikle o. Kurtulmayı başardı. Kaleyi deniyor. Direkten döndü. En güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. Güzel son vuruş. Ve top ağlarda. Ve büyük olasılıkla son noktayı koyuyorlar. Bu işin dönüşü yok. Çok ince hareketler. Muhteşem bir gol.
Karşı atakta etkili olmanın anahtarı tempo. Savunmayı darmadağın eden tempoyu tutturduğunda önünde kimsenin durma ihtimali yok.
Osimhen! Yaşadıkları talihsizliğe mükemmel bir karşılık verdiler. İnanılmaz bir maçtı. Takım oldukça kenetlenmiş.